Bana
Sen misin? Ben değilim.
Bak beş
açıklama mı yapıyorsun?
Ben çevirdin değil mi?
ondan, beş ondan,
Bittiğinizi kabul ediyor
Olayı
beş ondan,
musun?
kendine çevirdin.
beş ondan, beş ondan.
Bittiğinizi kabul ediyor musunuz?
Ah.
Serkan abi sayesinde dokunulmazlığı alıyorum ben.
Aha bak.
Bittiğinizi kabul ediyor musunuz? Bana açıklama mı yapıyorsun?
Diyen sen misin? Ben değilim. Ben değilim.
Bak, bak, bak.
Ha, destekleyenlerin
Tek bir
Bak.
açıklamasını yaptı.
sayfa.
Bak gördün mü?
Bak tek bir sayfa.
Bunlar bak bunlar bunlar.
Daha tek bir sayfa gösterdik sana.
Destekleyenlerin, destekleyenlerin
Klasör klasör bak klasöre bak.
Bence bence git.
Bak.
açıklamasını yaptı. Kaç kişi var burada?
Bak.
Bence git.
Bak gör, bak, bak, bak.
yüz kişi, iki yüz, iki yüz kişi.
Bak kardeşim bak.
Destek. Başka açıklama yapmak istediğin herhangi bir
Bak.
Dedim ya nokta nokta sürüleri.
şey var mı?
Bak, bak gör.
Bunlar sana hepsini
Evet, başka açıklama yapman
Bak.
gösterdik.
gereken bir şey var mı? Var. Okey, ben ne dedim? Dedim ki ben sana selam okutmam dedim. Ve ben buradayım, selam okutmam.
Şimdi abi
Şöyle şu tarafa geçiyoruz. Selam okutmam. Öyle bir şey yok.
Tamam, selamı ben okuyorum.
Ha, ben sana söylüyorum. Diyorum ki bak ben, ha sen oku.
Selamı ben okuyorum kardeşim. Selamı ben okuyorum.
O okuyamaz. Sen oku.
Selamı ben okuyorum.
Tamam, sen oku. O oku.
Sabotaj mı?
Benim onunla işim var. Bak diyorum ki benim
Sabotaj.
Selamı ben okuyorum. Tamam, ben okuyorum selamı.
destekleyenlerinden özür dilersen okursun.
sanırım elimi öpmeye geldi abi.
Bak benim destekleyenlerden özür dilersen diyorum, ben sana söyleyeyim.
Selamı ben okuyorum. Selamı ben okuyorum.
Anladın? Sen okuyabilirsin ama o okuyamaz. Çünkü benim izin verdiğim kişi okur.
Sen şimdi sen sen izin
Ben şimdi sana izin veriyorum.
Aa,
veriyorsun.
Sen selam okuyabilirsin.
Sen izin veriyorsun.
sen yargıç mısın, hakim misin?
Ben sana izin verdim.
Bu çocuk okur.
Savcı mısın?
Oku.
Senin o sakallarını var ya tek tek cımbızdan yolarım ha.
Okuyamaz. Okuyamaz. Hadi lütfen terbiyeyi bozmayalım.
Hadi.
Şimdi sen oku.
Sen terbiyeyi falan bırak.
Sen oku.
Elini öp şimdi bu çocuğun.
Kaan.
Terbiyeyi sen bize öğretemezsin.
Evet.
Her Erzurum'un gülü.
Elini öp şimdi bu çocuğun.
Böyle. Bundan sonra ben size
Onu bunu bırak.
Hı.
nasıl selam listesi istiyorsam gönderiyorlarsa
Hadi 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 hadi.
Sen mi? Sen mi?
destekleyenleriniz, ben şimdi kime izin verirsem o selam listesi okuyacak.
Sen bile, bileklikler var ya Abidin
Oku.
Sen mi?
Özşahin.
Mustafa abi oku.
Çakma Abidin Özşahin senin bileklikler falan filan.
Mustafa abi oku.
Mustafa abi.
Hadi.
Hadi hadi.
Mustafa abi oku.
<laughs>
Şaşırdı iyice ha.
Hadi Mustafa abi de kaldı en son.
Şaşırdı.
Hadi Mustafa abi de o kaldı en son. Mustafa abi oku.
Yok o kendini bitiriyor ya.
Hakikaten şaşırdı.
Yapma
Hadi ya.
Şu eli bir öp. Eli bir öp.
böyle şakla makla şebeklik yapma ya.
Kardeşim Mustafa abi de kaldı en son. Hadi okusana.
Kendini bitiriyor.
Öp hadi öp, tamam hadi.
Hadi. Hangi Mustafa abi mi diyeceksiniz şimdi?
Bana bak bana.
Bak.
Öpersen en son sen kalacaksın burada.
Abi kapımıza geliyor bak, ayağımıza geliyor bak, mekanımıza geliyor.
Evet. Dedin ki oylar o tarafta.
Öpersen en son sen kalacaksın.
Destekleyenlerin açıklamasını yaptın. Tamam. Evet. Ben buradayım arkadaşlar. Şöyle şu taraflara falan geçiyorum. Ee, Semih okuyamaz.
Baba nasıl oynatacağız şimdi bak, nasıl oynatacağız bak. Hadi git o tarafa.
Semih okuyamaz.
Hadi git o tarafa.
Semih okuyamaz.
Hadi, hadi git o tarafa.
Buradayım. Alaçatı'dan çıkıyorum.
Hadi o tarafa git.
Evet.
Aa Alaçatı, Alaçatı dedi.
Davulun da yok.
Alaçatı dedi ya.
Davulun da yok.
Önemli değil.
Ha, önemli değil mi?
Tamam, önemli değil. Evet. Ben izin verdiğim kişi okuyabilir. Onu size söyleyeyim.
Abidin Özşahin.
Ee, Murat abi sana izin veriyorum.
Vay! <laughs>
Evet.
Abidin Özşahin.
Prangalar da vursalar zincir. Aynı hikayeler ya.
Abidin Şahin'e
Aynı hikayeler.
Nazire teyze.
yalakalık yapmana gerek yok.
Ya.
Çünkü
Nazire teyze.
Abidin, Abidin Özşahin umurunda mı sanki ya?
çünkü bitmiş bir insansın.
Ha?
Bu Abidin Özşahin.
Yok be abi şey ne?
Bitmiş bir insan dedi Abidin Özşahin'e, bitmiş bir insan dedi.
Aha bitmiş bir insan dedi ya.
Abidin Özşahin'e.
İstediği yere çek.
Hadi be!
<laughs>
Allah!
Abidin Özşahin'e bitmiş.
Abidin
Yaz yaz
Allah!
Özşahin'e.
yaz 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 bunu yaz.
Yaz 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 yaz.
Abidin
Abidin Özşahin'e
Yürü.
Özşahin'e.
bitmiş bir insan.
Abi Özşahin bitmiş biri.
Peki ben öyle bir şey
Abidin
Darbuka, darbuka
söylemediysem
Özşahin'e bitmiş bir insan.
nerede?
Öpedin ya şimdi.
sen Pelikli Semih'e
Ya oğlum dedin
Darbuka,
benzeyecek mi?
ya şimdi.
darbuka nerede?
Sen Pelik... Yürü.
Yaz yaz bunu yaz.
Ver
Darbuka nerede?
Yaz.
ver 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 ver.
Darbuka.
Fabrikayı da ver,
Darbuka.
Nerede?
darbuka da ver. Çal çal çal. Abidin Özşahin'e
İşte böyle gençler.
Abidin Özşahin'e.
Bak ben
bitmiş bir insan.
Bak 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 bak.
ben ne diyorum?
Çal.
Ben
Çalayım mı çalayım mı?
Çal çal.
ne diyorum? Dedim ki
Hadi çalayım mı?
Abidin Özşahin'e bitmiş bir
Çal çal.
selam listesini kesmeyin.
insan.
Oh oh.
Selam listesini kesmeyin.
Abidin Özşahin bitmiş
La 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 la. Abidin Özşahin görüyor şimdi.
Hoppa!
bir insan
Abidin Özşahin görüyor.
Hop hop oh!
dedi.
Görüyor.
Taklacı.
Dedim mi?
Görüyor.
Taklacı.
Hop.
Taklacı.
Evet.
Taklacı
Abidin Özşahin
İftira,
bitmiş bir
bitmiş bir insan dedi.
iftira.
Belediye taklacı.
Az önce az önce biz buna ne dedik sahnede?
Güver.
Dedik ki siz bir hiçsiniz. Evet dedin mi demedin mi?
Evet dedi, evet dedi.
Dedin mi demedin mi?
Ona da mı dedi? Aa.
Evet dedi, ağzından evet
Ab Abidin
Dedin mi?
dedi ya.
Dedin mi?
Özşahin
Aa.
Ya
Hadi demedim
iftirası.
kendi
desene.
Taklacı.
kendine
Abidin Özşahin
Hadi demedim desene.
kendi kendine söyle, itiraf ediyorlar bak, itiraf
demedim desene.
Hadi demedim
ediyorlar.
Yok, ben sana açıklama yapmam.
desene.
Sen demedim ne dersin?
Ben sana açıklama yapmam.
Sen demedim ne dersin?
Ben
Hadi.
Çünkü sen yalancı bir yalancı, yeminli bir tarafsızsın.
ben sana açıklama yapmam. Evet, şimdi çocuklar şöyle söylüyorum.
Hem yalancı hem de yeminli bir tarafsın.
Hadi.
Şimdi size ben izin verdiğim kişiler sesini okuyabilir. Semih okuyamaz, Murat okur. Murat da okur, Kaan da okur. Kaan sen de okuyacaksan okuyabilirsin.
Ben ne okuyorum ya?
Hayır, okuyabilirsin.
Ben ben <laughs> bak geldi geldi.
Evet arkadaşlar. Ben buradayım, bekliyorum. Şöyle koyunları kuzuları şey yapıyorum.
Tamam böyle yapacağız bakalım okutmayacak. Nazire teyze. Nazire teyze. Beş gazetemi daha al Nazire teyze.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl okutmuyoruz?
Nazire teyze.
Ama yalvarmayın. Yalvarmayın.
Baba hareket.
Yalvarmayın.
O kadar
Baho.
Yalvarmak kötü bir şey.
çokuz ki. O kadar çokuz ki.
Allah'tan başkasına yalvarmayın.
Korkuyorsun biliyoruz, korkuyorsun.
Tabii şüphemiz yok ondan. Ondan şüphemiz yok.
Korkuyorsun.
Hepimiz bu yoldayız, Allah'ın yolundayız.
Korkuyorsun.
Onu katma.
Korkuyorsun. Korkuyorsun. Tir tir titriyorsun.
Baho akıbetin var ya hiç iyi olmayacak ha.
Tir tir titriyorsun.
İlkinden daha kötü olacak, ben sana söyleyeyim.
Abi yani ilk nasıl gönderdik seni?
Dün bağırıyorlar.
Murat ve Murat abi ve
Ha?
Abi dün bağırıyorlar çıkma diye.
Altar vardı ya.
Korktu o suratı gördün sen. Böyle. Kaşlarını böyle. Sen biliyorsun.
Güvercin uçuverdi.
Evet. Ee, başka ne vardı?
Kanadı.
Kanadını çırpıverdi.
Dönü kırıverdi.
Ben
Ben
Yandım ama.
yandım ama, ben yandım ama.
daracık daracık
Daracık sokak,
Sokaklar, kızlar
sokaklar.
güvercin uçsun yuvar.
misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor.
Bahadır delici
Kocaman kocaman ablalar.
kocaman daracık daracık sokaklar.
Hop hop hop.
Oy far fara far fara, ateşte düştü şalvara.
Para para ateş düştü şalvara.
Ağzım dilim kurudu.
Murat abi bugün Kuretülen selam okurken herkesi çağırdı.
Güvercine nasihat vere vere.
Seni çağırdı mı sen gitmedin yoksa seni çağırmadı mı?
Çal çal çal.
Ha?
Oh. Çal çal daha fazla çal.
Murat abi seni çağırdı mı yoksa sen çağırdı da gitmek mi istemedin?
Abi niye bu çitlerin kenarına geldiğinde kaçacak mı?
Ha?
Kaçma teşebbüsü.
Evet Murat abi soru soruyorum.
Trambolin var.
Geçen sefer
Bak haber yapıyorum.
Trambolin var, trambolin var.
Yine kaçma teşebbüsü.
Haber yapıyorum bak size fırsat veriyorum.
Ra Raşit
Yine kaçma teşebbüsü.
Kendinizi açıklayın diye.
Raşit Raşit'teki olduğu gibi mi?
Şimdi Kuretülen açıklama abi Kuretülen
Çal çal çal. Çal. Çal.
Apache Seko, Apache
açıklama yaptın mı?
Apache
Kuretülen'e.
Çal çal çal
Seko,
Seko,
çal.
Neden gitmediğine
Apache
Apache Seko,
dair.
Seko, güvercin Bahadır.
Apache Seko.
Apache Seko, Apache
Patronun nerede patronun?
Ay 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 ay
Seko,
Nerede o patronun?
ay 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 ay.
Seko, güvercin Bahadır.
Patronu mu abi?
Patronun nerede?
Diyor ki Çağlar'a yemek yediriyor baba, yalancıya bak.
Murat'a getir. Getir Murat abiye getir. E Çağlar'a götürüyordun. Murat abiye niye götürmüyorsun?
E şimdi Murat abi getirdin hani dedin. Şimdi Murat abi getirdin dedin.
Bak grubunuzun dışındaki adam.
Bak bak şimdi bak. Bilip bilmeden
Sonra kıvırdı kıvırdı.
Dur dur tamam tamam bak.
konuşuyor abi, konuşuyor.
Hadi çalkalan.
Tamam dur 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 dur
Maho
Bak şimdi.
dur dur. Tamam dur.
çalkala.
Abi ne kadar kötü.
Kuret dur. Kuretülen cevap ver şuna.
Ne kadar kötü. Bak gördün mü?
Kim niyetli?
Ya Murat abi
Hadi geçmiş olsun sana.
Kim niyetli?
niyetli.
Duydun mu? Kötü.
İşte böyle açıklama yapın.
Aa, kötü niyetli seni.
Önemli değil. Böyle açıklama yapın.
Ama o da kötü niyetli bir insan. O da
Böyle açıklama
Sen kötü niyetli
kötü niyetli.
yapın.
adamsın ya. Kötü niyetli,
Bak.
Ee, sen
kötü niyetli.
Aldın mı cevabını?
olabilir.
Sen kendini
Aldın mı cevabını?
Cevabını aldın mı?
kaybetmiş adamsın. Tükenmişlik sendromu
Açıklama yapın. Kurye
Aldın mı
yaşıyorsun ya.
Cevabını aldın mı?
cevabını?
Murat abiyi niye getirmiyorsun?
Murat'a yemek getirdi.
Aldın mı cevabını? Ha?
Murat abi niyetli, o adamın da biliyorsun rahatsızlığını.
Hayır normalde getirir.
Ama sen böyle kötü kalpli
Murat'a getirir. Murat'a
Çeken hasta
bir insansın.
normalde getirir.
Getirir.
rahatsızlıyorsun, bu yöne kendine
Sen
Getirir mi?
kıvırıyorsun.
kötü kalpli bir insansın.
Murat sana getirir mi normalde?
Kötü kalpli,
Sen kötü kalpli bir insansın.
E niye ayrı ayrı yemek yiyorsunuz?
niyetli değilsin.
Yuh be!
Kötü kalpli bir insansın sen.
Yuh be!
Sen kötü kalpli bir insansın.
Murat yemek getirir dedi.
Sen kötü kalpli bir insansın.
Kuretülen benim hiç umurumda olmaz, sana kediden da, daha az değer verdi.
Sen kötü kalpli bir insansın.
Verebilir. Çünkü Kuretülen kedileri çok seviyor.
Sen kötü kalpli bir insansın.
Seni az sevebilir. Bu problem değil.
Ama bak oynuyor üzerine, kışkırtıyor bak
Sen kötü kalpli bir insansın.
Murat'a
kışkırtırana karşı.
Hala sen Murat abinin inancını malzeme yapmaya çalışıyorsun. Çekil git.
Murat'a kurye yemek veririm.
Çekil git. Çekil git kapımızdan.
O niyetli dedi.
Kapımızdan git.
Ama kediyi benden kediyi benden
İnsanlara saygılı ol. Git.
Bak
çok sevebilir
Git.
dediler, bak dediler ama şey dediler.
konusunu. Kediyi ben ne?
Murat abiye niye getirmiyormuş?
Değil değil, ırka girme ya.
Dindirir ne ya?
Yürü.
Niyetli adam ya.
Ne alakası var
Yürü.
Sen aldın onu,
ya?
Yürü.
aldın onu kedilere çevirdin falan
Hadi git.
Murat
filan ya.
Hadi git. Hadi.
kurye yemek getiririm dedi.
Kedilere çevirdi ya, aldı.
Hadi yürü. Yürü kapımızdan.
Kediler benim ne demek ya o?
Getiririm dedi.
Yemek
Ama
Dedi diyor abi de böyle
vermiyorum sana diye.
kedilerden
dedi diyor. Sen ağzını açmadın.
Ha. Der işte der bu.
Böyle dedi diyor.
Ha.
Bak ağzını açmadın.
Ha.
Kuretülen dedi ya az önce.
Yok böyle dedi diyor.
Kuretülen dedi.
Ya abi bu nasıl bir nasıl bir taklacı bu ya?
Kuretülen dedi evet dedi, niyetli olmasa getiririm dedi. Evet.
Nasıl bir taklacı bu?
Kedilerden e, daha fazla değer,
E tamam abi lafa bak. Niyetli olması getiririm dedi diyor. E niye ne var bunda yazıyor şimdi.
daha fazla, daha fazla değer.
Sen çok kötü niyetli bir insansın, git.
Tamam.
Kapımızdan git. Elimi öpeceksen burada olmaz.
Ee, kedilerden daha fazla değer.
Nerede olsun? <laughs>
Elimi öpeceksen bak burada olmaz.
Evet. Evet arkadaşlar siz takılın takılmanıza bakın.
Potada olur. Potada potada.
Siz takılın takılmanıza bakın.
Sen potada gel.
Siz takılmanıza bakın.
Potada gel.
Atla şu çitlerden ya.
Ben buralardayım.
Kurtar kendini ya.
Siz takılmanıza bakın.
Onurunu,
Ben
Potada gel.
haysiyetini.
buralardayım.
Ya her şeyini
Potada gel. Surata bak
Takılmanıza bakın.
bıraktın, atla şuradan.
abi, surata bak.
Trambolini getir, trambolini.
Takılmanıza bakın ben buradayım.
Surata bak abi.
Tamam.
Siz takılmanıza bakın.
Surata bak surata. Bitmiş bir adamın surat ifadesi.
Aynen. Çuvallamış bir adamın suratı.
Bak benim benim lafım ha.
He?
Bitmiş bir adamın surat ifadesi.
Benim lafım az önce. Bitmiş lafını bitmiş adam görün dedim.
Bitmiş bir adamın bir bitmiş bir adamın surat ifadesi.
Ben benim lafım bak. Bitmiş. Özgün olmayan peruklu Semih.
Şeyi çal.
Kaybetmiş, çaresiz.
Peruklu Semih.
Yalnız sakal var olmuyor öyle. Sakal var. Sakal almamız lazım.
Özgün olmayan peruklu Semih. Bu yaptığınız nedir? Bu yaptığınız nedir? Mesela bu yaptığınız nedir? Bana açıklama yapar mısınız?
Burada abi.
Serkan yürür.
Böyle yaptı bak, kalktı. Böyle bak.
Tabii tabii. Serkan yürür.
Ne, ben korkacağım mı zannediyorsun lan?
Ben de bilmiyorum yani.
Ne amacı ne abi onun üstüne yürümek?
İyi değil, iyi değil.
Alayımıza yürüdü ha üstümüze.
İyi değil o.
Cidden iyi değil ya. Adam diyor ki sen beni niye düşünüyorsun diyor. Arada insanlık gitmiş ya adamlarda.
İyi değil o.
Hiç iyi değil ha. Vallahi bak. Bu burada durdukça daha çok aslında sevenleri yanlış yapıyor onu burada durdurma. Gitsin abi. Çünkü zarar yani, anladın mı? Kendisine zarar, Ütopya'ya zarar. Masal gecelere. Kime çaldın abi?
Taklacı ha.
Taklacı abi ya. Bin bir taklacı ya. Nasıl ama kayboldu? <clears throat> Son Mohikan'da gidiyor abi. Neydi o? Bir tane şey vardı. Neydi o? Jo Johiko mu?